Orijinal lezzet patlaması Eti Gong Pops'la P L Lab başlıyor.
Dizilişler futbol yorumcuları ve yayıncıları için her zaman sorun olmuştur. Kim nerede, hangi mevkide oynuyor? Günümüzde bunu belirlemek gittikçe zorlaşıyor. Özellikle değişken futbola önem veren Manchester City gibi takımlar özelinde. Manchester City'nin bekleri artık orta saha oyuncuları. Önceleri Manchester City'yi dörtlü savunma olarak gösteren yayıncılar artık e, üçlü savunma olarak gösteriyorlar. üç iki dört bir gibi e, diziyorlar. Ama ortalama pozisyonlarına baktığınızda City'de geride bir e, savunmacı gözüküyor. Orta sahada üç oyuncu, ileride de e, altı oyuncu. Bu altı oyuncu o kadar hareketli ki kaotik bir görüntü çiziyorlar ortalama pozisyonlarda. Aslında futbolun tarihi öncesinde dizilişler gibi bir sorun yoktu. Rugby'den futbol evrildiği zaman her iki takım da e, topun iki yanında toplu olarak diziliyorlardı. Fakat bin sekiz yüz yetmiş üçte ilk milli maç olan İskoçya-İngiltere milli maçı futbolda taktikler diye bir şey de olabileceğini gösterdi. İskoçya geriye kaçan oyuncuları tutmak için iki oyuncusunu ortaya, iki oyuncusunu da en geriye kalecinin önüne çekti. Buna karşı İngiltere kalecinin önünde bir oyuncu, onun önünde de ortada iki oyuncu, e, oynatarak futbolun aslında çabuk oynamak, yani bir zaman meselesi olduğu kadar bir alanı korumak, o alanı, e, etkin kullanma anlamında bir alan meselesi olduğunu da ortaya koyuyordu. İskoçya, e, sadece driblingle rakibi geçmekle kalmadı, pasta kullanarak futbola en çeşitliliğini kazandırdı. Sadece driblingle, rugby'den alışkın oldukları gibi driblingle geçen İngilizler ise bunu fazla ahlaki bulmayacaktı. iki üç beş dizilişi aslında bin dokuz yüz altmışlara kadar e, dizilişler değişse bile e, basında bu şekilde e, yer alıyordu. Hatta günümüzde e, o dönemin numaralarının kalıntılarını ve sürekliliğini de görebilirsiniz. E, hala e, sağ bekler iki numara, sol bekler üç numara giyer. Sağ açıklar yedi, sol açıklar on bir numara, santraforlar dokuz numara giyer genellikle. Herbert Chapman bu iki üç beş dizilişine bir yenilik daha getirdi. E, santraforları kontrol etmek için santrafı geri çekti. Geri hat üçlü oldu. Orta hat, e, ikili oldu. Bunlara da destek için sol içle sağ içleri, e, bir, onları da biraz geriye çekti. Böylece üç iki iki üç diyebileceğimiz ama dünya çapında, e, W M diye bilinen sistem ortaya çıktı. Bu sistemde hem alan kontrol ediyor, e, hem de atağa, e, destek verilebiliyordu.
bin dokuz yüz yirmilerde ve otuzlarda futbolda devrim yaratan W M sistemi dizilişi bin dokuz yüz kırklarda ellilerde artık, e, demode olmaya başlamıştı. Bu çakılı futbol seyredene de sıkıntı veriyordu. Çok çekici gelmiyordu. Hatta bir, e, hikaye anlatılır. Sis yüzünden İngiltere'de bir maç tatil edilir ama kaleci bunun farkında değildir. Dakikalarca kalesini korumaya devam eder. Neden sonra kalecinin farkına varırlar ve onu alıp soyunma odasına götürürler. Santraf'ın yani beş numaranın beklerin arasına, e, çekildiği bu W M düzeni, dizilişi, e, İkinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar, e, devam etti. Ancak İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra özellikle Avusturya Macaristan, e, ekolü, yani futbolun taktikleri üzerine de kafa yoran ekolün ortaya çıkmasıyla, e, bir Macaristan futbol devrimi yaşanacaktı. Ki o Macaristan, e, bin, e, bin dokuz yüz elli üçte Wembley'de İngiltere'yi hezimete uğratacak altı üç kazandıkları bu maçta yepyeni bir, e, saha dizilişi ortaya çıkacaktı. E, İngiltere bildiğimiz W M'le sahada dizilirken Macaristan'da dokuz numara, e, Hidegkuti içeri çekilecek, e, for, dört forvetin arkasında serbest oynayacak. Bunun yanında haflar da, yani sağ haf ve sol hafta savunma hattına çekilecekti. Kabaca bir dört bir dört gibi bir diziliş tamamen İngiliz milli takımı şaşırtacak ve ortaya bu altı üçlük skor ortaya çıkacaktı. Fakat, e, maçtan sonra bazı İngiliz yazarlar bu yenilgiyi Macaristan'ın hiç de ahlaki olmayacak şekilde sırtlarında yazan numaralara ait mevkilerde oynamayıp, e, rakibi aldattığına yoracaktı. Avusturya Macaristan ekolü aslında Güney Amerika ve özellikle Brezilya futbolunda başlatan ekol sayılır. Buradan giden, e, teknik adamlar kendiliğinden zenginlik yaşayan Güney Amerika futboluna bir taktik, e, boyut da kazandırdılar. İşte Macaristan'ın yarattığı değişiklik bir, birkaç yıl sonra, e, Brezilya'nın muhteşem dört iki dörtüne yansıyacaktı. Ve bu dört iki dört, Brezilya tarzı dört iki dört bin dokuz yüz yetmiş Dünya Kupası'nda en olgun örneğine ulaşacaktı. Top Brezilyalılarken samba başlıyor ve, e, takım genel dizilişine baktığınızda iki dört dört gibi karşı kaleye yükleniyordu. Artık, e, oyunu kontrol etmekle oyunun o kendinden zenginliği, değişkenliği arasındaki çelişki, e, futbola büyük bir seyir zevki katmaya başlamıştı. Bu seyir zevkine en büyük katkı ise Hollanda'nın, e, total futbolundan gelecekti. Artık mevkilerden çok bağlantılar önemliydi ve takım mümkün olduğu kadar toplu hücuma kalkmalı, savunmayı da toplu yapmalı. Savunmada alan daraltırken hücumda da toplu bir şekilde kendine alan açmalıydı.
Total futbol anlayışı günümüze zenginleşerek geliyor. E, artık e, çakılı oyunculardan çok devamlı yer değiştiren, oyuna etkin alanına katıl- katılmayı amaçlayan futbolculara geldik. İşte oyun kurucu kaleciler, işte sahte dokuzlar, sahte bekler hep bu özgürlük arayışının, daha fazla etkinlik arayışının e, sonucu. Ama biz tribünde oturanlara da büyük bir zevk e, veriyor, büyük bir seyir zevk veriyor. Aynı zamanda ufkumuzu da çok açıyor.
Orijinal lezzet patlaması Eti Gong Pops'la P L LAB sona erdi.